Evet, Ereğli çok güçlü geldi. Fakat bugün faiz
Doğum gününü de kutluyor bu arada Mert. Doğum günün kutlu olsun kardeşim, nice mutlu yaşlara demiş.
e, sağ olsun çok sağ ol, sağ ol Mert abicim. Hep beraber sağlıkla, huzurla nice güzel yaşları beraber karşılamak dileğiyle. Çok teşekkür ederim. Şimdi e, şöyle söyleyelim. Haziran'ın e, pardon iki bin yirmi dördün Ağustos'unda sol tepe, bak sol tepe, buradaki tepe iki bin yirmi dört on ikinci ay. Buralardan çizdiğimiz düşeni yukarı kırdı. Burada bir fincan, fincan kulp yapmıştı. Onu da tetikletti. Şimdi ne yapıyor biliyor musun? Kırdığı düşenden onay almak için iki gün sert gitti ve bugün ciddi bir baskı görmüş oldu. Şimdi Mine, bir kere çok net söyleyelim. Bu seviye çok önemli bak. yirmi dört doksan. doksan dört de doksan diyeceğim ona. yirmi dört doksan önemli. Ereğli eğer yirmi yedi kırk iki, hatta bu düşüşün alt, bir altı yüz on sekizi olan yirmi dokuz kırk ikilere doğru hareketi indim, onay aldım, tekrar yukarı yönlü çeviriyorum ve düzeltmem, dikkat, zamansal olarak kısa sürecek diyebilmemiz için yirmi dört doksan küçük eşittir kapanış bize vermemeli. Eğer vermezse kırdığından onay almış olur ve muhtemel olarak tekrardan yirmi yedi ve yirmi yedi kırk ikilere doğru yeni bir kalkışma yapabilir. Bu anlamda yirmi dört doksan dört, yirmi üç yirmi, yirmi dört doksan dört, yirmi üç yirmi destek bölgesini güçlü bir tonda takip edeceğiz. Çok kısada, çok kısada yirmi dört doksan, biraz daha geniş bir çeperden bakacak arkadaşlar için ise yirmi üç yirmi beş destekleri yirmi yedi kırk iki ve yirmi dokuz kırk iki hedefleri için destekler olarak takip edilebilir sevgili Mine. Alt göstergede bir miktar yorgunluk var. Biraz buralarda oyalanacak gibi yirmi yedi ile yirmi dört buçuk bölgesinde, yirmi yedi ile yirmi dört otuz bölgesinde biraz oyalanacak gibi ama yirmi dört doksanın altına inmemesini ben göreceli olumlu okuyacağım. yirmi dört doksanın altında yirmi üç yirmilere doğru, e, bacası tüten Ereğli'yi biraz daha baskılayabilirler. Ancak grafik büyük resimde, büyük resimde benden bir şeyler olacak ama biraz da ceremesi oluyor. Birazcık yatırımcılara kendimi taşıtıyorum dedirtiyor.